Hepinize merhaba arkadaşlar. Game Türk Two'nun yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte World Soccer Champs'a kaldığımız yerden devam ediyor. Belediye sporumuzda ligde çok güzel ilerliyor. Dördüncü sıradayız. Ee, iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi sezonu otuz birinci hafta zaten lig bitti. Önümüzde çok bir lig maçı kalmadı. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz lig maçımız kaldı önümüzde. Şimdi hızlı hızlı hemen maçlarımızı oynayalım. Fatih Karagümrük bu herhalde. Aynen Fatih Karagümrük. Şöyle Fatih Karagümrük'ü yenip üç puan almaya çalışacak. Ben bu videoyu çok, bayağı keseceğim. Yani kesik kesik izleyeceksiniz siz. Onun için çok şey yapmayın. Ama yine de videoyu şey yapmaya çalışayım. Bir önceki bölüm kaydına bir baktım. Yarım saatlik kayıt almışım bir önceki bölümde. Onu editle ne kadar kısaltacağım hiç bilmiyorum. Yani çektiğim videoları hiç daha editlemedim. Ki bunu çekip bundan sonra bir tane daha çekip öyle editleyeceğim. Şimdi aç ortayı içeriye Recep. Orada Messi var. Hadi be. Telefonu elime düz tutmam lazım. Bir de iki üç saat ben bu oyunu oynamayınca hemen kazmalaşıyorum. Benim bayağı bir oyunu arada bir oynayıp elime alıştırmam lazım. Onu fark ettim. Hadi Adolf. Oğlum Alman mı la bu adam? Adolf. Benim o Adolf'u transfer etmem lazım. Tamam güzel. Helal olsun sana. A-, adı neydi lan? Andrei Danilov. Tamam. Ulan ben bunu aldığımda on yedi yaşındaydı lan. Bak eskiler geldi aklıma. Francesco Bruno atıyor. Helal olsun. Aslında benim de aklıma gelmiyor ki biliyorum bazen. Hani millet böyle direkt maç atla yapıyor ya. Ben de mi öyle yapsam diyorum. Daha sonra onun için paraya ihtiyacım oldu ve benim param olmadığı aklıma geliyor. üç çekti. İkisi direğe çarptı. Ulan. Şu maçı kaybetmek istemiyorum ha. iki iki mi bitecek maç? Yani berabere bitecek. elli yedi K transfer bütçemiz var ama elli yedi K transfer bütçesi biz kime yaramaz. Onu da söyleyeyim. Kanka ata geliyorlar. Atamam. Attı mı? Attı. Kötü oldu. Tekrar atak bizde. Messi, Messi, Messi. Beyler şimdi şunu anladım. Ronaldo yüz yaşına gelse bile uzaktan şut çekebiliyor ama Messi bunu yapamıyor. Onu anlamış olduk. Şimdi kırmızı kartı varmış bizim Bozkurt'un, yanlış hatırlamıyorsam. Oynatamıyor işte şu an ya.
Güzel genç bir oyuncumuz bu da. Kaç yaşındaydı bu? yirmi yoktu. Hakikaten yirmi yokmuş anasını satayım. Emre Kuday. Emre oynasın biraz. İki maç oynamış sayılı Emre. Tamam. iki bir öndeyik. Hiç sıkıntı yok. Tamam. Üçüncüyü atma fırsatı geldi elimize şu an. Güzel. Messi abimle hemen üçüncü golü bulduk. Zaten serbest vuruşu kullanmayacağını biliyordum. Yaşlı oyuncularımız çok bu arada. Bizim yani para da almamız lazım. İnşallah takım bize para verir. Güzel. Rolleri falan ayarlamam lazım. Normalde penaltıları kaleciye atıyordum. Sivas Kayseri'ye dört tane atmış. Oğlum aynı Kayseri ile biz oynadık. Biz niye yenildik lan Kayseri'ye? Çaykur Rizespor'la oynuyor. Rize güçlü bir takım. Yani Rize inşallah kumaya düşmez ha. Hiç Süper Lig'le ilgilenmiyorum ama. Medipol'le içinde olduğumuz gol yarışı olmasa aslında var ya. Gerçi gol yarışı değil lan. Be, e, dördüncülük yarışı. Neyse helal olsun. Başakşehir Gaziantep'i yeniyor bu arada. Bu Başakşehir'in yenilmesi lazım ya. Benim bunu yani fark açmam için. Ki bakacak olursan halen de ben averajla üstündeyim. Çok zor bir Beşiktaş maçı geliyor. Aha. Şşt. Sakin ol. Devam et. Abu, Abu Bakar geliyor. Abu Bakar geliyor. Abu Bakar geliyor. Lan zencilerle atıyorlar adamlar. Zenciler sayesinde gol atıyor. Bu maçı kaybedemem. Ben bir gerizekalıyım. Kaybedemem. Ben bu maçı kaybedemem. Asla kaybedemem. Hadi kanka, hadi kanka, hadi kanka. Tamam, hala kötü değilim. Yarı final ilk ayak. Oğlum normalde benim bu maçı almam lazım bu arada, biliyor musun? Tamam. Helal sağ olsun. kırkta attık. Bir pozisyon daha bulursak tamam. Çok güzel pozisyonların içinden geçtik. Çok rahat bir gol pozisyonunu değerlendiremedim bu arada. <clears throat> Okuyacak gibi. Hay ananı sikeyim be. Aralıksız bir on dakikadır telefonun açılmasını bekliyorum. on on beş dakikadır telefonun açılmasını bekliyorum. Şimdi tam kaydı şey yaparken orada oynuyorduk ya, tam gol falan yeneceği zaman. Ya az önce izlediğiz işte zaten ya. Aradan biraz süre geçti, ben niye anlatma gereksinimi duyuyorum sana. Beyler şimdi az önce şey oldu. Telefon birden cartladı. Hani size anlatmıştım ya cartlıyor falan diye. Hakikaten birden cartladı. Ses falan verdi. Telefonu kapatmaya falan çalıştım. Kapatma tuşuna falan bastım. Kapanmıyor, sürekli böyle ses çıkarıyor. Bayağı da ses sesi çıkıyor bunun. Gürültülü bir ses çıkardı. Gürültülü bir ses çıkardı. Anasını sikeyim. Ne zaman video çeksem konuşmayı unutuyorum. Ses çıkardı, kapandı. Geri açmaya çalıştım. iki saat uğraştım. Açamadım. Allah'tan kayıt bozulmadı. Bilmiyorum, bu sefer kayıt bozulmadı. Niye bilmiyorum. Hayır, mecbur Beşiktaş maçına baştan başlıyor. Aslında bir şey diyeceğim. Telefon cartlaması çok hoşuma geldi biliyor musun? Yoksa maçı kaybediyorduk amına koyayım. E, gol atma. Ananı sikeyim abu. Zenci adam attı gene. Biz bu siyahilerden çok çok çekiyor. Güzel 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 güzel. Engelledik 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 engelledik. İbneler gene geliyor amına koyayım. Gelmeysene la orospu çocuklar. Biz cenabetlik bu arada, kesin yüzde yüz bir abdestsizlik var. Bunun nedenini öğrenmemiz lazım. Ziraat de gitti amına koyayım. Olan bizim Ziraat Kupası ne oldu? Hadi bakayım abi. Aferin sana. Adamsın abi. Beton yetmez oğlum sana. Bir gol daha atar. Ananı sikeyim, gene geliyorlar. Dur. Dur gelme. Ananı. Abu Bakar senin ayağını sikeyim. Senin kramponunu sikeyim adam. Diğer kanalda küfür edemediğim için bu kanalda istediğim kadar küfür edebiliyorum. Ana kanalda pek küfür etmek istemiyorum ya. Ama burasını pek siklemiyorum. Onu ben de fark ettim. Şimdi beyler çok kötü bir şey oldu. Oğlum biz bu adamları evimizde yenemedik. Deplasmanda tecavüze uğradık. Ye- yemin ediyorum tecavüze uğradık. Pendikspor zaten bok gibi gidiyordu. Pendikspor yenersek en azından moral bulmuş olurum. Helal olsun. La oğlum daha golü yeni attım. Ne ara hata geliyorsunuz amına koyayım. Vay ibne vay.
Hiç iyi olmadı. Hem de hiç iyi olmadı. Bunu atarsam rahatlarım aslında. Bu çekerken niye bana bir şey oluyor anasını satayım ya. Oğlum alt tarafı alacağımız amına koyayım bir ziraatli onu da aldırmadı İbne Beşiktaş. Pendikspor galibiyet aldırmıyor. Beşiktaş şey aldırmıyor. Sikiyim niye kimse bana bir şey aldırmıyor? Bu arada inşallah şey yeniliyordur. Başakşehir. Lan ananı sikeyim. Helal olsun lan kaleci lan. Nasıl lan bunu amına koyayım? Beklemiyordum senden öyle bir performans. Ee, Keçiören gücü ne oluyor? Şu an birini sikiyor Keçiören. Göremedim ama. Medipol. Aha. Rize adamsın oğlum. Vallahi adamsın. Tamam. Aslında Trabzon'da sıkıntılıymış lan şu an. Onu fark ettim biliyor musun? Fener yetmiş yedi. Aa. Bak ben size dedim. Beşiktaş'ın bir maçı kaldı kaybetmelik. Bu arada şu an fark ettim. Biz Galatasaray aslında şampiyonluğu aldırabiliriz. Nasıl biliyor musun? Biz otuz yedinci haftada Beşiktaş'la oynuyoruz. Eğer Beşiktaş berabere kalmasını sağlarsak veya kaybettirirsek şampiyonluk Galatasaray'a geçer. Bak Beşiktaş seninle bir anlaşmaya girek. Sen bana Ziraat'ı sal. Ben sana lig maçını salayım. on numara anlaşma. Ananı yarrağını sik. Tövbe estağfurullah. O nasıl bir küfürdü. Ama korktum. Bir an dedim herhalde sıçtık. Top ebesininkine gitti bir an. Korktum. Ananı sikeyim. <laughs> Ananı sikeyim. Tamam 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 tamam. İki gol atmam lazım. Sayılı iki tane gol atacağım, bitti. İki gol sonra bitti. Bu iş iki gol sonra bitiyor. Tabi onların da gol atmaması lazım ama bu süreçte. Ulan keşke o golü kaçırmasaydım ya. Ah kafamı sikeyim ya. Tamam. Oğuzhan güzel. Oğuzhan güzel. Helal olsun sana Oğuzhan. Ne olur bana bir tane daha ver. On yarrağını yiyeyim, bir tane daha ver. İlk yarıyı bitirdik. Beşiktaş söz veriyorum bak, şerefsizim ki sana ligi salarım. Vallahi o lig maçını salarım bak. Ne yapacaksın amına koyayım sen şeyi. Beşiktaş ananı sikeyim seni. Sana o lig maçını salmayacağım. Amına koyayım gerekirse şike yaparım. Sana o lig maçını salmam. Şampiyonluğu Galatasaray'a aldıracağım. Ben sana bunun hesabını soracağım. Beyler hayırlı olsun. Ziraat gitti.
Ziraat gitti. Yarı finalde elendik. <clears throat> En acısı yarı finalde elenmek. Çok büyük bir darbe yedik şu an. Daha ikinci dakikadan pozisyon bulduk. Eğer bu maçı alırsak çok iyi olur bizim için. Güzel. Gabriel attı. Bizim on sekiz yaşındaki genç oyuncu, yanında da yirmi yaşındaki bizim Arda var. Siktir be. Ulan atardım bence ya onu zorlasam. Baga girme, baga girme. Ananı sikeyim, baga girme. Aha. Siktir. Almanya üçüncü liginde Türk Gücü Münih diye bir takım var. Bilmeyenler için söyleyeyim. Güzel. Asist Arda'dan geldi. Bizim ee, Soto'yla iki golümüz var şu an. Recep Niyaz. <clears throat> Oğlum Gabriel'e hat-trick yaptırdık. Adam iyi, iyi şey yaptı. Ama olsun. beş bir yenmiş. yetmiş puanımız var. Bu arada büyük ihtimal ben sözümde duracağım. Beşiktaş'a şey sağlayacağım. Yani şampiyonluğu aldırmayacağım. Şimdi Adana Demirspor maçımız var. Adana zor bir takım. Ama elimizden geleni yapacağız. Dorukhan Tökez. Güzel. Arda intikamımızı almış oldu. E, Trabzon Galatasaray. Hadi kanka. Dorukhan Tökez. Tamam. Kart almış, o da sarı kart almış. Bu maçı berabere falan bitir bitirmememiz lazım. Direkt almamız lazım. Hiç şansa bırakamam ben işimi. Şansa bırakmak istemiyorum. Beşiktaş güzel. Fenerbahçe. Beşiktaş İstanbul oynuyor. Başakşehir Keçiören Gücü'nü yeniyor. Aynen, baya baya yeniyor.
Averajla önde miyik hala? Aynen, averajla öndeyik. Şimdi konferans ligi falan siktir et. İntikam zamanı. Basıncı yükseğe çekmem lazım. Yüksek bir basınçta oynayacağım. Oynayabildiğim en yüksek basınçta hem de. Stoper. Tamam. Başlayalım o zaman beyler. Alınacak bir intikamımız var ne de olsa. Sen de geç şuraya. Şöyle hatta alayım sizi. Şimdi Beşiktaş. Bana biraz pahalıya patladım. Önce bir intikam. Haberin olsun. Elimden geleni yapacağım ve sağ şampiyonluğu aldırmayacağım. Söz veriyorum, aldırmayacağım. Bu arada keşke şey maçında kazansaydım, Adana Demirspor. O bayağı kötü oldu. Güzel. bir sıfır öndeyik kırk üçte. Benim evimde oynuyor zaten, sıkıntı yok. Olabildiğince baskın oynamaya çalışıyorum. Beşiktaş'ı yenmem benim için çok önemli şu an. Çünkü hem Medipol'le aramda olan farkı açarım, hem de Beşiktaş'ı o şampiyonluktan etmiş olurum. Sadece gol yememem lazım. Aldık. Hak ettim bunu Beşiktaş. Medipol ne yapmış? Adana'yı bir sıfır yenmiş. Ben sana vermem demiştim. Ve sen ziraatinle mutlu ol. Şimdi de sıra Fenerbahçe'de. Yine zor bir maç bizi bekliyor. Ama ne derler bilirsiniz. Azimle sıçan duvarı derler. <laughs> Ülker Stadyumu, Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu Spor Kompleksi. Haydi bismillah. İnşallah Başakşehir Beş-, Aa, Başakşehir Beşiktaş'la oynuyor. Ben berabere bitirirsem çok iyi olur bu ha. Güzel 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 güzel. Tamam, taca çıktı. Kayıt kaç dakika olmuş bu arada? Ona da bir bakmam lazım. on beş dakika olmuş. Ligi kapadı yok. Ligi kapadı yok. Beşiktaş Başakşehir'le oynuyor.
Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Mutlak bir gol pozisyonunu değerlendiremedim şu an. Bu hiç işime gelmedi. Sivas Galatasaray'la oynuyor. Ne yapıyor anasını satayım? Galatasaray sana beleş şampiyonluk veriyorum anasını satayım. Al da siktir git şu şampiyonluğu. Ben burada Fenerbahçe ile götüm çıkıyor anasını satayım. Fenerbahçe benim ağzıma sıçıyor burada. Başakşehir ne yapıyorsun? Amına koyayım Başakşehir. Yenilirsek sıçtık, yenilirsek sıçtık, yenilirsek sıçtık, yenilirsek sıçtık. Yenilmedik. Lan ananı sikeyim. Orospu çocuğu gelme işte. Orospu çocuğu gelme. Ananı sikeyim Batşah'ı, ananı sikeyim seni. Yenildik. Medipol'de almış. Beşinci sıradayız. Ulan o kadar da uğraştık biliyor musun? Son hafta. Her şey son haftaya kaldı. Samsunspor maçında ne olacak? Ne olur anasını satayım Medipol maç kaybetsin. Ya sikeyim Samsunspor seni ya. Oğlum yapmayın la şöyle ikide bir. Başakşehir Fenerbahçe ile oynuyor. İnşallah Başakşehir yenilir. Ve ben alırım. İbne Başakşehir Fener'e falan kafa tutuyor ya. Top kimde? Top. Adını unuttuğum bir oyuncumda. altmış sekizlik şeyde la bu. Kayıt ne olur kapanma. Vallahi sıçarım altına. Dur. İşimi garantiye almak istedim. Kaydı kapattım, yeniden başlattım. Tamam. Üstü sekmeyi açıp önceki şeyi bir sileyim. Tamam. İlk yarıyı bir sıfır kapattık. Helal sana Fenerbahçe. Başakşehir'e gol bile, gol bile attırma. Güzel. Çok iyi. seksen üçte attık. Durumu iki sıfır yaptık. Yalan onu. İyi iyi. Uzaktan güzel bir gol atmış olduk. Samsun geliyor şu an hata. Üst üste onlara gol şansı vermesi. Ben alıyorum.
Çok iyi. Çok iyi. Aa, Samsun'a gene atak verdi. Bir daha çalıştı. Atamadı. Şimdi. Evet. Bakacak olursak Galatasaray ligi kazandı ve biz de ligi dördüncü sırada bitirmeyi başardık. Son maçta averajla dördüncü sıradayız. Ligi dördüncü bitirdik. Ee, güzel bitirdik hatta. Ulusal Kupada Ziraat'te yarı finalde elendik. En golcü ismimiz Lionel Messi ve takımın şimdiye kadar en golcü ismi Messi zaten. En büyük galibiyetimiz Pendikspor yedi iki yendiğimiz maç. En büyük yenilgimiz üç sıfırlık Galatasaray mağlubiyeti. Tüm maçlarda elli bir maç oynayıp otuz dört galibiyet almıştık. beş beraberlik, on iki mağlubiyet, yüz otuz beş gol atarken toplamda altmış yedi gol koymuştuk kalemizde. Kariyere bakacak olursak yönet-, yönetilen kulüpler Sivas Belediyespor en golcü Lionel Messi, Lionel Messi yüz on üç gol. En büyük galibiyetimiz Sivas Belediyespor, Arnavutköy Belediye yedi sıfırlık. En büyük yenilgimiz ise şey neydi onun adı? üç sıfırlık Hekimoğlu Trabzon. Sezon yirmi yedi. Yönetim bu sezon zor. Yönetim zor bir sezon bekliyor. Ne yapayım amına koyayım yani. Lionel Messi emekli olmaya karar verdi. kırk yaşında emekli oldu. Vay ananı sikeyim. Demir Doğan kulübün gençlik akademisinden terfi etti ve artık kadroda yer alıyor. Aynen. Tamam. Şimdi sen buna bu kadar para istiyorsun. elli milyon vermesen vermem. Yani rahat kardeşim, elli milyon. Gümüşhanespor'a biz oyuncu satmıştık bir tane. Taner Koç, Mahir. Kimi satmıştım lan ben size? Yaşlı bir oyuncumu satmıştım. Neyse. Konferans Ligi L üç. Aynen, Konferans Ligi'ne katılmaya da hak kazandık bu arada. O zaman arkadaşlar ben gidiyorum. Bu videoluk da bu kadar olsun. Bayağı uzun bir video oldu. Edit falan bayağı uzun sürecek. Ama olsun, dolu bir video oldu. Dolu bir video olduğunu düşünüyorum. Ben diğer bölüm için biraz para kasacağım. Yani kasarım ben bir şeyler. Onları da sizden paylaşırım. Hadi ben gidiyorum o zaman. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hadi bay bay.